Nvidia vs. Amd, siz AMD olsanız ne yapardınız serisinin ilk videosu ile birlikteyiz. Serinin devam videoları için takip etmeyi unutmayın. Sana özel temsilcilerin seninle ilgilendiği kişiye özel bilgisayarın tek adresi MiddleWayStudios sunar. AMD Nvidia ile gerçekten üst seviyede rekabet edemiyor muydu? AMD hayatının hatasını yapmaya resmen zorla itildi. Size bugün bu işin aslından, astarından bahsedeceğim. AMD'nin üst seviye ekran kartı üretimi yapmayacağı haberleri çıkmıştı. Peki AMD'de üst seviyede özellikle 6000 ve 7000 serisinde başarı yakalamışken ve doğrudan rekabet etmesine rağmen neden satışları düşük kaldı? AMD ekran kartı aldığınızda mavi ekranlarla boğuşacağınız ve sadece 2 FPS alacağınız şeklinde örtülü reklamlar yapılıp durdu. İşte size bir örnek. Her gün yüzlerce kanalda sanki bunlar gerçek kullanıcı deneyimi ve yorumu gibi lanse edildiğini düşünün. Siz ne yapardınız? Zaten pahalı olan bu kartlardan hangisini tercih ederdiniz? Nvidia değil mi? Herkes tarafından sanki teknoloji değil de sihir üretiyormuş gibi davranılan tekel üretici. Peki Nvidia lehine neden bu kadar reklam yapılmak zorundaydı? Çünkü pazar AMD'ye kaptırıldıktan sonra artık işler çığırından çıkabilirdi. Bakın, 7900 XTX gibi bir kart ki 4080'den daha güçlü bir kart. Sadece 999 dolara tanıtılmıştı. 4080 ise 1200 dolara tanıtıldı. Bir süre sonra 4000 Super piyasaya sürüldü. Hem de aynı fiyata. Çıkışında 4080'i alanlar aptallık mı etmişti? Aynı fiyata 4080 Super alınabilecekken 4080 mi pahalıydı yoksa 4000 Super mi ucuzdu? Nvidia ne yaparsa yapsın herkes tarafından sürekli alkışlanıyordu. Ve 7900 XTX'in 24 GB VRAM'e sahipken 4080'in sadece 16 GB VRAM'e sahip olduğunu unutmayın. Bazı cühela haber kanalları ve teknoloji medyası Nvidia'ya yaranabilmek için 999 dolara tanıtılan bir kartı 1599 dolara tanıtılan ama asla o fiyatta satılmayan 4090'la karşılaştırıp durdular. Birçok yurt içi ve yurt dışı teknoloji kanalının veya influencer'ın 4090'ın sadece oyun için kullanılması için çok pahalı ve gereksiz olduğunu belirtiyorken 4080'e hem fiyat hem de özellik olarak doğrudan rekabet eden bir kartı bir serinin en üst kartı diye Nvidia'nın RTX serisinin de en üstünde olan diğer kartla kıyaslamak saçmalıktan fazlası değildi. İşte bu tür viral reklamlarla AMD'nin satışlarını hep baskılamayı başardılar. Halbuki PS5, PS5 Pro, PS4, PS4 Pro, Xbox Series S ve X, Xbox One, Steam Deck, Asus ROG Ally gibi birçok oyun konsolunun chipseti AMD'dir. Aslında övülen ve milyonlarca satan bu cihazlar AMD'den güç alır. Ve evet, bu cihazların chipset driverları da AMD tarafından yazılmakta. Bu cihazlar herkes tarafından kullanılan, çökmeyen ya da 2 FPS almayan cihazlar. Yani Nvidia'nın bu reklamları bel altı vurmaktan başka bir şey değildir. Dünyada milyonlarca cihaz satan Sony, Steam gibi dev şirketler Nvidia'yı tanımıyor galiba. Yoksa cihazlarının çalışmasını umursamadan mı bu donanımları AMD'den satın alıyorlar? Halbuki Nvidia şu tekel şartlarında bile RTX 3000 serisi kartlarına sırf yeni nesil kartlarını dikte etmek için DLSS 3'ü Tensor Core nesil farkı gibi uyduruk bahanelerle vermemişti.
Nvidia FSR 3'ün çıkmasıyla birlikte 3.5'u artan tepkilere daha iyisini verdik diyerek cevap vermiş ve yine alkış almıştı. Ve açgözlüklerini yine gizlemeyi başarmıştılar. Sürdürülemez ve pahalı mühendisliğin gerçek mühendislik olmadığını bir gün oyuncular ve kullanıcılar maalesef anlayacaklar. Fakat Nvidia artık istediği fiyatı istediğine verdiği zaman artık her şey için çok geç olacak. İşin özü, biz hem Nvidia hem de AMD ile yıllardır çalışıyoruz. Fakat burada bir racon kesilmesi gerekiyorsa keselim. Gerçek mühendislik nedir biliyor musunuz? Popülist yaklaşımlar ve reklamların etkisiyle kalıp daha pahalıya daha azını veren Nvidia kartı almak için varını yoğunu döken, aldıktan sonra sürdürülebilir ve ulaşılabilir bir teknoloji olan FreeSync teknolojisini Nvidia kartında kullanılabilmek için Google'da Nvidia kartlarla FreeSync açmak diye arattığında hangi şirketin mühendisliğinin daha sürdürülebilir olduğu zaten çoktan anlaşılmıştı. DLSS'i veya Frame Generation'ı kullanamayan fakat rakip firma tarafından FSR desteğini 1080 Ti kartında kullanacağı için sevinen Nvidia kullanıcıları ortaya çıktığında kimin daha sürdürülebilir teknoloji sunduğu ortaya çıkmıştı. Yanlış anlaşılmasın. Nvidia'nın muhteşem kartlar çıkardığı tabii ki bir gerçek. Ama bunu oluşturduğu bu algı dünyası sayesinde ederinden çok daha pahalı olan oyuncaklarını makul fiyatlı göstermek için kendine rakip olan markaları viral reklamlarla kötüleyerek yapmadığında ve daha sürdürülebilir teknolojiler çıkardığında bunu gerçekten başarmış sayabiliriz. Biz reklam falan yapmıyoruz. Direkt düşüncelerimizi söylüyor ve insanlara Nvidia hipnozundan çıkmaları için bilinçlendirmek istiyoruz. Yoksa bir bilgisayar şirketi için hangisini daha çok sattığı bizim için fark etmiyor. Peki siz olsaydınız AMD yerinde ne yapardınız? Yorumlarda bekliyorum. Nvidia'ya bu bel altı gerçek dışı reklamlar için dava mı açardınız? Yoksa AMD'nin yaptığı gibi üst seviyeden çekilip havlu mu atardınız? Ben düşüncemi serinin son videosuna saklıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.